Geldiler mi?
Geldiler Savaş Bey.
Güzel.
Hepsini öldürecek miyiz?
Hepsini. Hiçbiri sağ çıkmamalı. Başka türlü bu meseleden sıyıramayacağız.
Hepsi ölürse başımız daha çok derde girmesin.
Kim tarafından?
Ne bileyim, sonuçta güçlü adamlar bunlar.
Bu şehirdeki en güçlü adamlar biziz Suat. Daha doğrusu benim. Sen de benim en güçlü adamımsın. Böylesi daha doğru oldu. Çok fazla bilinmeyen var. Bu hesap bizle değil. Başka şeyler var ama ya bu hesaba ortak olacağız ya da o masadan kalkacağız. Masadan kalkarken devirmeden kalkmak olmaz. Bize yakışmaz. Anladın mı?
Anladım.
Hadi şu adamları görelim. Gözümü biraz az göründüler ama
Yetmezse dahası da var.
yetmeyebilir.
Bunlar sıradan adamlar değil Savaş Bey. Hepsi paralı asker. Bir sürü icraatları var. İyi ekipler yani. Hepsi profesyonel.
Olsun. Biz yine de bir deneyelim.
Kafanızda ne var?
Şu sırrı çözmem lazım. Mehmet İnce olayını aydınlatmadan bana rahat yok.
Nasıl aydınlatacaksınız?
O Maraşlı'nın takıldığı herif. Neydi onun adı? Hani hurdacıyı kandırmışlardı, kara para aklama numarası çekmişlerdi.
Fuat mı?
Fuat. O adam her şeyi biliyor. Bilmese nasıl yardım etsin hurdacıyı bulmasına?
O zaman gideceğimiz adres belli.
Hadi parti zamanı.